Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizlerin talebi üzerine 25 Kasım günü %119 bedelsiz sermaye artırımı yapan Birleşim Mühendisliğin hem temel analizini hem teknik analizini birlikte yapacağız. Yorumlarda çok fazla defa bunun talebi geldiği için ben de bir bakmak istedim. Bedelsiz de olduğu için insanların dikkatini çekmiş. Biz de gelin bir bakalım dedik. Şimdi analize geçmeden önce değerli arkadaşlar sizlere güzel bir uygulamadan bahsedeceğim. Midas Yatırım uygulamasından. Midas Yatırım uygulamasını aşağıdaki açıklama kısmına da linke tıklayıp indirebilirsiniz. Üye olduktan sonra arkadaşlar orada çok güzel hisse senedi hedef fiyatları, hisse senetleri, bu hisse senedi neden portföy eklenebilir gibi bu gibi çok önemli güzel yazılar var. Onları da okuyabilirsiniz. Ayrıca komisyonsuz hisse senedi de alım satım yapabilirsiniz. Haydi gelin başlayalım.
Amerikan borsaları ve Borsa İstanbul tek uygulamada. Borsa İstanbul'da yıl sonuna kadar komisyonsuz işlem için hemen Midas yatırım hesabını aç.
Evet, birleşim mühendisliğe baktığımız vakit birleşim olarak kodlandıracağım. Betası 1.29'muş, şu an 0.45. Borsa İstanbul'a göre pozitif, yani korele hareket etmediğini söyleyebiliriz. BIST çıkıyorken bu daha az çıkar. BIST düşüyorken bu daha az düşer. Onu söyleyelim. Halka açıklık oranı %38. Bayındırlık imar sektöründe hisse senedi işlem görüyor ve orada süreçlerini yaşıyor, işini yapıyor. Hisse pazarı da ana pazarda görünmekte. Şöyle bir cari orana bakalım. Cari oran 1.91'den 1.52'lerde. Güzel. Bu düşüşü negatif düşüş olarak kabul etmeyiz. 1.52 kabul edebilecek iyi noktalardan. Likit oran 1.4'müş, 1.02'ye gelmiş. Referans aralığının üstünde. Nakit oranı 59'dan 33'lere doğru düşmüş. Şirketin cebindeki nakitler azalmış olsa da hala kayda değer bir şekilde elinde nakit var. Bir sıkıntı yok. Şirketin aktif karlılığına bakarsak %10.9'muş. Şu anda %10.2'lik bir aktif karlılığı var. Brüt esas faaliyet kar marjı 20'lerden 12'lere düşmüş. Esas faaliyet kar marjı 14'lerden 8.5'lara düşmüş. Buralara hafif soru işaretlerimizi koyalım. Net kar marjı %11.5'tan %13'e çıkmış. Şirketin öz sermaye karlılığı %22'lerden %24.5'lara çıkmış arkadaşlar. Yani BRLSM Mühendislik %22 büyüyorken şu anda %24.5 büyüyen bir firma halinde karşımızda. Maliyet oranlarına bakarsak 5'lerdeymiş, 2.3'lere kadar çekmiş. Burayı da pozitif yönettiğini söyleyebiliriz. Birazdan sektörüne göre ucuzluk pahalılık tarafına bakacağız. Son gelen bu bilançodaki hisse başı kar 46 kuruş olarak karşımıza çıkmakta değerli arkadaşlar. İnelim şöyle aşağıya doğru.
PEG oranı şu an için diğer taraftan bakalım. ROIC oran 32'ymiş, 17'lere doğru düşmüş. Öz kaynaklarını biraz verimsiz kullandığını söyleyebiliriz. En son verdiğindeki temettü verimi şurası %0.46 olarak karşımızda. Önümüzdeki süreçte ne vereceğini birazdan konuşacağız. Şirketin borç durumu %50'ymiş, %63'lere doğru borçluluk tarafında bir artış söz konusu. Aktif devir hızı 0.74'müş, birlere çıkmış. Burası güzel. İnelim. Herhangi bir stok devir hızında neymiş? Stok devir hızı 6.7'ymiş, 8.5'a çıkmış. Stokları daha hızlı erittiğini söyleyebiliriz. Şimdi şöyle bir bakalım bu arkadaşlar neler yapmış. Her çeyrek bakın net satışlar artıyorken esas faaliyet karında net satışlar artarken şurada düşmüş. Burası zaten negatif, hissenin yatayda bağladığı negatif gittiği yer. Sonraki artışlarda karlılığı getirmiş. Esas faaliyet karına yansıtmış. Şurada da aynı şekilde baktığımızda kar artarken burada biraz parabolimsi bir artış söz konusu. Amortismanların satışların maliyetin oranı 1.2'ymiş. Şu anda 0.35. Buradaki düşüşü severiz, önemseriz. İyi. Yabancı para yükümlülükleri varlıkları tarafına bakarsak yükümlülükler 41'lerde, varlıklar 275'lerde, ciddi manada yabancı para tarafında pozitif kalıyor ve yabancı para net pozisyonu TL bazında 234 milyon TL net pozitif pozisyonda. Şöyle bir de bakalım herhangi bir yatırımı var mı? %4'lük yatırımlarında bir artış söz konusu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Borç durumu bakın burada bir borçta bir artış trendi var. Sanki hafif bir yavaşlıyor gibi ama 50'lerden 63'lere çıktığını söyleyebiliriz. Sektörüne göre ucuzluk pahalılığa bakarsak bulunduğu sektör fiyat kazanç oranı 16'larda, birleşim 30. Bulunduğu sektörün piyasa değeri defter değeri 7.05, birleşim 6.9. Bulunduğu sektörün FD FAVÖ'yü 17'lerde, birleşim 50 arkadaşlar. Buradaki 3 rasyonun ikisinde pahalı, birinde uygun görünüyor, bilginiz olsun. Net satışlara bakarsak geçen yıl 582 milyonluk net satış varken bu yıl 1.1 milyar TL'lik bir satış var. Esas faaliyet karı da 103 milyonmuş, 55 milyona düşmüş. Burayı daha demin de zaten ilk başta söylemiştik. Not edebiliriz kendi tarafımızda diye. Değer yatırımcısı tarafında Piotrowski F-Score 5 olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi temel tarafını daha yorumlamayı bitirmeden FastWeb Mali Analiz Pro sitesi uygulaması bu şekildeydi. Şimdi bir de gelin FinTables üstünden bakalım. FinTables üstüne baktığımızda PEG oranı 1.42 görünüyor. PEG oranı biraz yüksek. Var olan rasyolar da yüksek demiştik. Biraz buraların iyileşmesi gerektiğini düşünüyoruz. Şimdi net dönem karı %151 artmış. 47 milyonlardan 119 milyonlara doğru çıkmış, artmış. Burası pozitif. Aynı zamanda satışlarda %118 artmış.
Açıklanan resmi enflasyon üstünde de satışlarda ve net dönem karında bir artış söz konusu değerli arkadaşlar. Karnesine bakalım. Karlılık tarafı 6 üzerinden 2 almış. Net kar marjı çeyreklik değişimlerde ve net kar marjı yıllık değişimde iki tarafta pozitif bir puan almış. Büyümesi 6'da 5 almış. Borçluluk 6'da 4 almış değerli arkadaşlar. Yabancı takas analizine bakarsak şöyle bir lot bazında Ekim ayı gelmiş. Sonunda gelmiş. Eylül ve Ekim'de yabancılar burada pozitif anlamda yer aldığını söyleyebiliriz. Özellikle Eylül'de ciddi manada yabancıların bir alımı söz konusu olmuş değerli arkadaşlar. Şurada da baktığımız vakit 25 Kasım yani dün Cuma günü, 25 Kasım Cuma günü %119.61'lik bir bedelsiz sermaye artışı yaptı. Yatırımcısına da hayırlı uğurlu olsun. 13 Haziran'da da bir temettü vermiş. Yaklaşık 3 kuruş, 4 kuruşluk bir temettü desek yeridir. Dağıtım oranı %14. Yani ki var olan karının %14'ünü dağıtmış yatırımcısına değerli arkadaşlar. Sonuç olarak nasıl bir bilanço açıklamış? Yani böyle çok güçlü, çok kuvvetli, uçan kaçan bir bilanço değil. Normal bir bilanço açıklamış. Fakat yapmış olduğu bedelsizle bazı şeyleri düzeltmeye çalıştığını anlayabiliyorum. Onu da pozitif yorumluyorum. Yatırımcısına hayırlı uğurlu olsun diyebiliriz. Şimdi gelin teknik tarafa bir bakalım. Evet, teknik tarafa baktığımız vakit ne hikmetse bedelsiz olduktan sonra grafiklerde bir revize gelmemiş. Açıkçası onu söyleyeyim. Grafikler neden revize olmamış? Onu da tam anlamış değilim. Normalde bütün grafiğin %119 bölünmüş olması lazım diye düşünüyorum. Fakat bedelsiz sonrası yine tepki alımı gelmiş. Eski fiyatlarına gelebilme ihtimaline karşılık ki benim de beklentim, şahsi beklentim 20'li rakamlara, şu an 14'lerde 20-21'li rakamlara gelme durumu söz konusu. Şimdi tabii ki ben buradaki bu grafikteki teknik şeye göre yorumlayamıyorum. Sebebi şu, yani bölünmemi, yani geçmiş tarafında bölünmesi lazım ki ortalamaların bir kendine yerine oturması lazım özellikle. Bilginiz olsun değerli arkadaşlar. O yüzden şimdilik bunu bu şekilde bırakmam gerekiyor. Çünkü yanlış yorumlarız. Yani bölünmemiş. Bir de bir başka uygulama üstünden bir daha bir bakayım. Yok, baktığım başka uygulama üstünden de bölünmediğini gördük arkadaşlar. Oraları size çok göstermedim nereden baktığımı. Sonuç olarak temel analiz tarafında bazı şeyleri düzeltmeye çalışan, vermiş olduğu bedelsizle de yatırımcısını memnun eden ve bilanço tarafındaki hedef fiyat hesaplamalarında da tekrar şu an 14'lü seviyelerde olmasına rağmen 20'li rakamlara gelmesi muhtemel görünen bir hisse olarak karşımızda. Tabii ki bu benim kendi şahsi fikrim. Sizler için bir yatırım tavsiyesi değil. Maalesef teknik tarafı yorumlayamadım çünkü grafik olgunlaş şey olmamış. Yani tamamıyla Bedelsiz anlamda geçmiş tarafı da indirilmemiş %119 oranıyla aşağı yönlü. Bu sebepten dolayı şimdilik teknik tarafı yorumlayamadım ama temel tarafta pozitif, yani nötr pozitif tarafta konumlandığımızı söyleyebiliriz. Bedelsiz bölündüğü fiyatlara 20-21'li, yani bedelsiz bölündüğü fiyatlar 27'li rakamlardı. Şuralarda hatta 27-28'li rakamlar. 21'li 22'li rakamlar çok hayal değil gibi görünüyor değerli arkadaşlar. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.